Evet, bayağı küçükmüş. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere DNP'nin yeni cihazı olan QW410 modelini anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet, şimdi cihazımıza kağıt yükleme prosedürünü anlatacağım. Atık kutusu, fotoğraf düşme aparatını çıkarıyorum. Sonrasında atık kutusunu dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Bunu yine her kağıt değişiminde boşaltmayı unutmuyoruz. Kağıdın takıldığı göbekleri çıkarıyoruz. Bunun içerisinde bunu hem 10 santime hem de 11 santime uyumlu olduğu için şu içerisindeki aparat taktığınızda her iki tarafa 10 santim için uyumlu olacaktır. Kağıdımızı yerleştiriyoruz. Sağ ve solda boşluk kalmayacak şekilde. Yine diğer DNP'lerde de olduğu gibi bip sesine kadar kağıdımızı ittiriyoruz. Evet, sesi duyduk. Atık kutumuzu yerleştiriyoruz. Şimdi kağıdımızı takmış olduk. Kağıdımızı yerleştirdikten sonra üst kapağı mandalına basarak açıyoruz. Ribonun sağ kısmında, buradaki sarı kısmı yine cihazımızın içerisinde görmüş olduğunuz gibi sarı yerine yerleştiriyoruz. Emisyon üstte olacak şekilde dikkatlice arka kısmını da yerleştirmiş oluyoruz. Şuna dikkat ediyoruz. Kafa kısmı burada. Buranın darbe almaması, çizilmemesi gerekiyor. Lütfen bu konuda biraz daha dikkatli olalım. Ribonu yerleştirdikten sonra üst kapağı kapatıyoruz ve makinemiz 3 tane beyaz kağıt atacak. Evet, kağıtlarımızı attı 3 tane. Şu an yeşil ışığımız yanıyor. Makinemiz baskı yapmak için hazır. Cihazımızda gördüğünüz gibi kat özelliğini kullanarak bu şekilde farklı etkinliklerde de kullanabileceğiniz tarzda şu an günümüzde bütün sosyal medyalarda kullanılan kare resimler, direkt hikayelerden alıp baskı yapabilirsiniz. Sosyal medya ortamlarından 10'a 10 baskı yapabiliyorsunuz. 11'e 11 baskı yapabiliyorsunuz ve yine standart 10x15 baskı ebatımızı da yine bu çıktıyı alabiliyorsunuz. Şimdi bir tane katla ilgili bir örnek basalım. Onu görmenizi istiyorum. Buradan kat özelliğini aktif yaptığımızda Şuradan bu 2 inç enable yapıyoruz ve kat özelliğimiz aktif oluyor. Bununla birlikte yine mat parlak baskı da yapabilirsiniz. Parlak baskı, mat baskıda biraz daha bir 5-6 saniye daha uzun süre alacaktır. Buradaki özellik de ise çok fazla kıvrımlı baskılarda, yani eğer bir baskı düz değilse, yani kıvrımlıysa entegre olarak düzeltme özelliği var. Enable yaptığınızda bu özelliği aktif hale geliyor. Burada ben kat özellikli bir baskı gönderiyorum. Evet, cihazımız hemen tepki verdi. Baskımız başlıyor. Evet, baskı süremiz 19 saniye. Evet, gördüğünüz gibi baskımızı aldık. Bu da farklı bir etkinliklerde yine kullanabileceğiniz bir özellik. Ultra kompakt ve taşınabilir olan bu profesyonel fotoğraf baskı cihazımız yaklaşık olarak 6 kilo ağırlığında. Bu da diğer termal printerlara karşılaştırdığınızda gerçekten çok düşük bir ağırlıkta kalıyor. Ayrıca elektrik tüketimi bakımından da diğer cihazlardan yaklaşık %35'i kadar daha düşük elektrik harcaması var. Bu makinemizde 10-15, 10-10'a 10, 11'e 11 ya da 5'e 10, 5'e 11 gibi şerit baskılar elde edebiliyorsunuz. Diğer printerlardan farklı olarak bu özelliklere sahip. Küp şeklinde yaklaşık 20-21 santim ve 24 santim derinliğinde. Bunun en farklı özelliklerinden birisi pil ile, yani bir akü ile bunu dışarıda, dış çekimlerde, etkinliklerde çok rahatlıkla kullanabilmeniz. Şimdilik bu kadar. Başka bir cihazımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.